Anlatmak ister misiniz? Bize anlatıyor. Yörük Türkmen kültürünü en öz, en has şekilde bulabileceğiniz bir kitapçığımız. Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlar, yine ustasının elinden Yörükler ve Türkmenler, Ramazan Kıvrak'tan efendim. En anlamlı hediye. Söz uçar yazı kalırmış kalsın umuduyla Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin huzurunda biz de bir nebze hem kültürümüze hem de büyüğümüze, başkanımıza emek geçmek istedik. Ulaşmak isteyenler bizden, benden ve Ramazan Kıvrak'tan da ulaşabilirler ayrıca. Katmak istersiniz, bir söz söylemek istersiniz belki. Bunun sayfaları günden güne çoğalıyor. Kitaplarımız da var. Ama bugünkü bu efendim. Göz atmak isterseniz hemen şöyle çok kolayca anlatabiliriz. Ama biz devam edelim.
Sağ.
Nasiplerimizi kaçırmayalım. Efendim hoş geldiniz.
Şey diye gel.
Size bundan vereyim. Göz atmak isterseniz. Kültürümüzü anlatıyor. Bizi anlatıyor. Ekranlardan tanıdığınız Yörük obalarımızın.
Biz aynıyız.
Tamam. Boşa gitmesin.
Evet.
Ramazan abimle bir fotoğraf çekilelim, nasip olsun ya.
Aynen. Hoş geldiniz efendim.
Ramazan abi merhaba.
Göz atmak ister misiniz?
Fotoğrafı çeker misin? Evet, çok teşekkür ederim. Ramazan